O da gel arkama. Kim görmez bak bize bakma.
Teyze, teyze.
Topladık.
Yaprak topladık, mantar topladık.
Yaprak topladık. Mantar topladık.
Asel bir keresinde buradan oraya kadar, buraya oraya kadar geçmişti değil mi?
Eğlendiniz mi?
Çok eğlendik.
Çok.
Dağlara baktık.
Bak Asel.
Evet.
Şeylerin içine girdik, yaprakların içine girdik.
Aa, ne yazıyor?
Ağaçların içine.
Evet. Bir de kaydık, eğlendik. Kaydırak gibiydi.
Soba için odun buldum.
Soba için mi?
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Teyzem çikolata verdi, onları yiyoruz.
Teyzem yiyoruz.
Daha ne yapmaya geldiniz?
Mantar, yaprak, kozalak.
Kozalak toplamaya.
Ada, sen ne yapıyorsun kız?
Ne? Oturuyorum. Öyle de orada yaprak.
Aliye sen ne yapıyorsun?
Yaprak topluyorum.
He tamam.
Hadi.
Hadi gelin bakalım önüme geçin.
Dur teyze.
Hadi önüme geçin. Yolda yine durarız.
Niye?
Hadi.
Bunları da koy.
Evet. Biraz daha dinleyelim.
Koy.
Dinlenelim.
Hadi gel şuradakileri de toplayalım.
Keşke burada diken diye yaprak diye bir şey olmasaydı yapabilseydik.
Ben buradakileri topluyorum. Aa evet onlar. Onlar da var değil mi? Hiç mantar bulamadık şu ana kadar. Değil mi? Hı hı. Ama azıcık. O da ilk geldi. Değil mi? Aa baksana pembe çıtır çıtır yapmış. Bakayım.
Adacığım.
Ne?
Hadi gidelim yavaş yavaş. Yine dinleniriz.
Bak bak
Unutuyorum.
Bak anne biz neden? Aa bak. Hani annem bize yemek yaptırmıyor ya, biz yapraklarla yemek yaparız bahçede. Ama işte hava soğuk olduğunda çıkamıyoruz. Ama hava soğuk değil ki. Evet sıcak, o yüzden çıkabiliriz. Benim ayağım yanıyor.
Teyze dinlenemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Kozalak 20 nerede? Aa burada kozalak nerede?
Hadi. Bak ne güzel kozalak var şurada. Al. Hadi, hadi gel.
Bakın.
Teyze.
Ay.
Aa, teyze.
Ay.
Bak tutsana elimi.
Boyanacak. Değil mi?
Ay, ay. O ne De orada şurada bak kozalak var orada arkamda.
<laughs> Elime dikenler battı.
Yokur geliyor.
Tren de varmış orada.
Hadi Asel.
Evet öyle.
Teyze çok kayıyorum.
Hı hı. Yok. Şöyle şöyle.
Ama nasıl gideceğiz biz buradan çıkacağız?
Teyze burada yol yok ki. Teyze yol var mı?
Buradan doğru çıkıyoruz.
Ya.
Kaybetmedik.
Burada da tren
Buradan yola çıkıyoruz.
Anne.
Burada da ayı ve tren.
<laughs>
Yardım edin yavrum.
Ağzına kadar oldu toplayarak geldiğim için.
Aferin.
Ah.
Evet arkada çok güzel değil mi?
Evet. Aa, kayıyorum.
Kuruluşları daha da güzel.
Evet. Abi de bir sürü var.
Hı hı.
Geçin ya, geçin geçin. Ay. Teyze kayıyorum.
Tamam ben yanındayım. Beni tut.
Tutuyorum.
Aa bak burası çok güzel.
Buradan nasıl gideceğiz?
Aa, bak yol önünden. Önünden doğru devam. Bak.
Gel.
Yokuş var bak. Yokuştan yukarı çıkacaksınız yola.
Çok güzel. Ay ay. Ay yaptım. Ne yapıyorsun baba?
Buradan mı teyze?
Ha ha yukarıdan. Devam edin oradan.
Ben
Ya ya bu kozalağın düştü bak. Evet o.
Alırız alırız. Alırız arkandan.
Bu kadar kocaman almam gerek.
Değil mi? Hadi çıkın bakalım yavaş yavaş. Dallara tutuna tutuna.
Aa.
teyze.
Kız Asel'e bak hiç tutunmadan. Asel tutunmadan çıktı ya.
Aa!
Ay. Ama adaya bakın. Tırmanıyor ya. Dağcı olmuşlar bunlar ya.
Teyze, teyze kayıyorum.
Ay. <laughs> Ayaklarının altındayım ben senin.
Ay çıktık ya. Kocam bir sürü bekle. Teyze biz hala yolda mıyız?
Aha aşağı.
Ay, oy, oy, oy. Dağcı kız yüz. Aşağı aşağı yuvarlanacak mı ne?
Evet.
<laughs> Hadi. Hadi.
Geldim.
Hoppa.
Geldim.
Ana kozalak burada ağaç var ya, kozalak düşmüş.
Hı hı. Hadi geçin önüme bakalım.
Evet, çekiyor musun?
Tabii çektim.
Aa!
Oy.
Ana!
Evet.
Ne güzel topladınız ya. Ne güzel macera yaşadık değil mi?
Evet.
Evet. Biz her gün buraya geliriz, değil mi?
Tabii geliriz.
Onlar hastaneye giderken. Bizim bir de
Onlar giderlerse gitsinler. Bizim maceramız çok güzel buralarda.
evet. Ben her gün buraya gelirim. Bak bir daha neden teyze?
Teyze yarın onlar kahvaltı etmeden de gideriz değil mi?
Neden teyze?
Tabii.
Bir dahaki geldiğimizde de buralardan toplarız.
Aynen aynen.
Yaprak hem de. Çünkü yapraklar çok güzel.
Evet. Evet.
Belki dün de geleceğiz. Belki yarın da geleceğiz. Çünkü annemler dün nasıl?
Dün zaten.
Dün geçti.
Evet.
Yarın veya da yarından sonra diyebilirsiniz.
Yarın. Yarın bence gidelim teyze. Yarın bence buraya gelelim annelerimiz uyurken kahvaltı etmeden, olur mu?
Olur.
Kozalak ağaçları daha hiç büyümemiş.
Hı hı, bunlar minnak.
Üstümüze sıkı giyiniriz soğuk diye. Çünkü biz sabahın köründe gideceğiz ya, değil mi?
Hı hı.
Teyze hem de ilk sabahın köründe gideceğiz ya biz.
Ali'nin topladığı mantarları ne yapacağım?
Bazılarını pişireceğiz.
Biz sabahın köründe gideceğiz ya.
Aa, kozalak.
Her mantarları biz toplarız değil mi?
Hı hı.
Bok mantarları da
İyi, bu ne biçim?
Hı.
burada. Bu ne biçim?
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Mantarların şeyine bakıyoruz. Buralar yumuşacık.
Bak Asel bak. Evet. Yumuşacık mantarların şeyine bakıyorum.
Hı hı.
Evet, yumuşacık.
Benim bak ben bunu taşıyamıyorum. Çok çok
Ver
Oo.
ağır benimkisi daha iyi.
bakayım. Evet, çok az.
Oo.
Daha çok ağır.
Esila kocaman poşete doldurdu arkadaşlar.
Bana poşet versin.
Teyze buraya gel.
Ya da sen al bu.
Buralarda var.
Ben almayacağım. Sen topla. Ben sana veririm. Teyze.
Aa bok var.
Çok topladık.
Teyze bak şey mantarı. Şemsiye mantarı ama bak. Çürümüş.
Hı hı.
Bir şey söyle.
Şemsiye mantarı bak kızlar. Aha.
Ana olmuş mu?
Al teyze al al. Asel bak şemsiye mantarı.
Dede.
Ana! Bak benim çok oldu teyze.
Oo.
Yaprağımız da çok oldu. Çok güzel değil mi?
Harika.
Benimkisi birazcık çok.
Al bunu koy teyze. Mantara bok mantarı.
Sen yaprağının üzerine koy onu.
Bak sen sadece 5-6 tane topladın, ben bir sürü topladım.
Tabii gerisini sen topladın ya.
Siz mantarların üstüne şey mi koydunuz?
Hı hı.
Ya ezilmez mi onlar?
Evet.
Ezilsin.
Ezilsin biz yeriz.
Hı hı.
Teyzem de düşürdü beni tutacağım diye. Değil mi teyze? Ay bok
Tabii.
Güzeller oldu değil mi Asel?
mantarı.
Baksana.
Ama ah Aliye'nin dediği mantar galiba.
Evet. Sakın elleme, sakın elleme. Neden?
Bunu ezmiş Aliye.
İyi mantar bu yeniyor. O yüzden niye olabilir?
Dolması bile yapılıyor değil mi teyze?
Yumuşak.
Evet.
Koydum
Dolması bile
Şu
yapraklarını.
yapılıyor.
kozalakları alıyor musunuz kızlar?
Aynen.
Şu önümüzde burada, hem de burada.
Bak önünüzde şurada.
Ben mantarımı koydum valla. Bir gün bir
Dur bu sopayı alacağım teyze. Tutunabileyim diye.
Kırdım aha.
Asel ben gideyim mi?
Bunu kırdım da at geçelim diye. Bunu bırakacağım, çok kötü bu.
Hı hı.
Teyze sen batıyor.
Tamam.
Teyze nasıl geçeceğim?
Geç dolan şuranda dolan.
Bak oradan da gelebilirsin.
Buraya dikenli.
O odunların üstünden de gelebilirsin Asel.
Teyze.
Odunların üstünden geçmeyi tercih
Çok eğleniyorum.
Evet.
Ya ay Esra beni durdu.
Evet. Solucan var.
Kanal gibi bir şey gör. Teyze böyle yapılıyor. Aşağılara ince.
Teyze karga mantarı. Şey mantarı bak.
Aa, şemsiye mantarı.
Ben gidip alayım.
Teyze hemen gitmeliyim.
Atın.
Çok güzeldi.
Evet.
Aa, paketini bile toplayalım. Çok güzel. En güzel yaprağı buldum.
Poşet al poşete.
Bunlarda da çok var. Dolmuş var.
Al al. Ne gelmiş? Ne dedi ki?
Mor yaprak.
Al havaya bak.
Burada kozalak buldum. Orada köy olsaydı, burada da İstanbul'da da böyle yapraklar olsaydı. Böyle çok güzel, hem de çok yakın olurdu.
Teyze dinlenelim.
Bunlarda yok yaprak. Pembe yok.
Var.
Aa bakın burada var.
Teyze dinlenelim.
Ama bunlar da susuz kalmış. Bakın susuz kalmış.
Yoruldum.
Bakın. Susuz kalmış. Sularız bunları. Susuz kalmışlar.
Yani
Kalırlar.
Evet arkadaşlar, sabah kızıma vitaminleri takmıştım. Daha iyi. Ateşimiz de düştü. Ateş ölçerim Zonguldak'ta kaldığı için ateşini ölçüp size gösteremiyorum ama ateşimiz stabil bir şekilde 37-38 ile gelip gidiyor. O yüzden şimdi bana başım dönüyor.
Dönüyor dediği için ben alnına X-Pain yapıştıracağım. Farkındaysanız benim de başım ağrıyor. O yüzden ben de başıma X-Pain yapıştırdım ve çok iyi geldi. Aynı şekilde kızıma da takacağım. İlaçsız atlatmaya çalışıyoruz. O yüzden bunlar bitkisel olduğu için gönül rahatlığıyla kullanıyorum kızlarıma. Kendim de kullanıyorum. Her ağrıya da iyi geliyor ve ateşi de yükseltmiyor. 38'in üstüne çıkartmıyor. O yüzden bu hastalığımızı bantlarımla geçirmeye, atlatmaya çalışıyoruz. Şimdi sizinle birlikte bunları takayım. Size de fikir olsun. Şimdi bu 4 günlük ilacımızdı. Onu şuraya takayım. Alnına, çünkü alnına X-Pain takacağım. Başım dönüyor dediği için. Şöyle açayım. Bir de arkadaşlar bunların su bu kap bu bunları da atmıyoruz. Çünkü ben bunları içtiğimiz suya koyuyorum. Hem ödem söktürüyor hem de içindeki enfeksiyona çok iyi geliyor. Kızlarıma da veriyorum. Bazen de ağızlarına şu kadar minik bir parça verip çiğnettiriyorum ki boğazlarında bir şeysi olmasın diye. Şimdi bunu böyle takacağım. Bu 2 gün böyle kalacak. Bunları böyle kesip kesip istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Tabii ki ben bunu elimle yapabilsem daha iyi olur. Kesmez, bıçak, makas sürmesem daha iyi tabii ki. Ama şu an küçük küçük bölmem gerektiği için biraz elle bölmekte sıkıntı yaşıyorum. Bunu da burasına takacağım. Bu saate kadar ilk sabah taktıktan sonra bantlarımı kendine geldi. Köyde olduğumuz için biraz dağlara çıkarttık. Hem temiz hava aldı hem de yürüyüş yapmış olduk. Ama başka şekilde bu bantları takmamış olsaydım ayağa kalkamazdı. Bazen arada ateş yokluyor tabii ki. Yokladığı için biraz kendini kötü hissediyor. O yüzden de böyle yatabiliyor. Ama bugün birinci günümüz. Ben yarın daha iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bana abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, kızım iyileşti. Bantlar hala üzerinde. Ama ilaçsız atlattık.
Anne
Çok şükür. Bugün de zaten evimize gidiyoruz. Bak bakayım kızım, nasılsın? İyi misin anneciğim?
Hı.
Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
Aferin benim kızıma.
Anne bunu yapsana.
Tamam anneciğim.
Ya.
Öbür kızım da hastalanmamıştı ama yine ona da bantları takıyorum. Göster kızım bantlarını. Aferin. O yüzden o hastalanmadı. Bu kızım da çok şükür 2 günde ayağa kalktı. Dün takmıştık. Dün biraz ateşi vardı. Bugün daha iyi arkadaşlar. Ateşi de çıkmıyor şu an.
Anne bu niye çıkmış buradan böyle?
Saçınla oynadığın içindir kızım.
Bu saçımla oynamadım ki ama.
Ben onu düzeltirim, tamam mı?